Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle güzel bir bebe yünüm var. Bununla harika bir model başlayacağım. yüz gram iki yüz elli metre uzunluğu olan iplerden. Kullanacağım şiş üç buçuk numara. Modelimiz oldukça güzel ve kolay. Umarım siz de beğenir, benimle yaparsınız. Dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. Bu modelde ilmek sayısı altı ve altının katları artı beş olması gerekiyor. Yapacağımız örgüye göre ilmek sayısını bu şekilde ayarlayıp sonuna yani beş ilmek ekliyoruz. Her modelimiz altı ilmekten oluşuyor. En sonuna beş ilmek ekliyoruz. Ben ilmeklerimi çıkarttıktan sonra bir sıra şöyle düz ördüm. Örgümün ön yüzüne geçince şöyle bir sıra tersim var. Lastik yapmayacağım için bu işlemi yaptım. Eğer siz lastik üzerine başlıyorsanız örgünüzün ön yüzünde modeli kurmaya başlayabilirsiniz. Birinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Birinci sıra ön yüzünde ilmeklerimizin tamamını düz örerek devam edelim. Evet, sıra sonuna kadar ilmeklerimi düz örerek tamamladım. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Birinci sırayı tamamladım. İkinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi ters örerek devam edelim. Kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Evet, iki sırayı tamamlamış oldum. Üçüncü sıra ön yüzündeyim.
Kenar ilmeğinden sonra dört ilmek düz. bir, iki, üç, dört. dört ilmek düz ördüm. bir ilmek ters. Şu şekilde. Şimdi aralarda beş ilmek düz. Sıra sonunda ve sıra başında dört, aralarda beş olacak düz ilmeğimiz. Ters ilmekten sonra beş ilmek düz ördüm. Tekrar bir ters ilmek ördüm. Yine beş düz, beş düz ilmek. Tekrar bir ters ilmek. Sıra sonunda dört düz ilmek. Dediğim gibi dört düz ilmek sadece sıra sonunda ve sıra başında. Aralardaki düzlerimiz beş ilmek olacak. Üçüncü sırayı tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki, üç ilmek ters ördüm. Bakın burada bir düz ilmeğimiz var. Sağındakini solundakini şimdi düz örüyorum. Bir düz. Bu düz olan ilmeğimi ters. Devamındakini de yine düz ördüm. Dördüncü sıra arka yüzünde üç ters ilmek, bir düz, bir ters, bir düz ördüm tekrar. Şimdi arada üç ters, üç ters ilmekten sonra bakın şu düz ilmeğin sağındakini ve solundakini düz örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz. üç ters ilmek, bir düz, bir ters, bir düz ilmek. Sıra sonunda üç ters ilmekle sıramı tamamladım. Kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Beşinci sıra ön yüzündeyim. Bakın şöyle pirinçlerimiz oluştu. Beşinci sıra ön yüzünde kenar ilmeğinden sonra bir, iki, üç ve dört ilmek düz ördüm. Bu ortadaki düzümüzü de ters örüyoruz şimdi. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz, bir ilmek ters. Üçüncü sırada yaptığımız gibi. beş ilmek düz, Bir ilmek ters. bir, iki, üç, dört düz, bir de kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Beşinci sırayı tamamladım. Altıncı sıra arka yüzündeyim. İlmeklerimin tamamını ters örerek devam ediyorum. Hepsini ters örüyoruz. Altıncı sıra arka yüzündeyiz. Yedinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra şöyle bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Daha sonra bir artırma yaptım. Bakın şu üç ilmeği toplayacağım ama ortadakini öne alacağım. Bakın ikinci ilmeğimi öne alıyorum. Birinci ilmeğimi arka taraftan aldım. İkinci ilmeğimi de ön taraftan aldım. Şişime taktım. Ve bunu üç ilmeğimi düz örerek topladım. Kestim burada yani. Tek ilmeği düşürdüm. Devamında bir artırma yaptım. Yine üç ilmek düz. üç ilmek düzden sonra şuradaki üç ilmek pirinç modeline geldim. Önce bir artırma yaptım. Daha sonra ortadaki ilmeğimi öne alıyorum. Şu şekilde iki ilmeğimi yerini değiştirdim ve üç ilmeği toplayarak düz ördüm. Tek ilmek çıkardım. Devamında tekrar bir artırma yaptım. üç ilmek düz. Sıradaki üç ilmeğin ortadakini öne alıyorum. Şöyle yerlerini değiştirdim bu iki ilmeğin ortadakini öne aldım. Daha sonra üç ilmeği şöyle toplayarak düz ördüm, tek ilmeğe çıkardım. Aa, önce burada bakın bir artırma yapmayı unuttum. Önce bir artırma yaptım. Daha sonra ilmeğin yerini değiştirdikten sonra üç ilmeği toplayarak tek ilmek çıkardık. Devamında bir artırma tekrar yaptım. Daha sonra bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğimi de yine düz olarak ördüm. yedinci sırayı tamamladım. sekizinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Son sıramız, modelimiz sekiz sıradan oluşmakta arkadaşlar. sekizinci sıra arka yüzünde ilmeklerimizi ters örerek tamamlayalım.
Evet, sıramızı tamamlıyoruz. Kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Evet, bakın modeli bir kez kurduk. Şöyle güzel bir model ortaya çıktı. Bu modelin tasarımı bana ait arkadaşlar. Ben kendim ayarladım, yaptım bu modeli. Evet, şöyle. Şimdi ikinci model kurulumunda altta birinci sırada ne yaptıysak aynısını başlayarak devam ediyoruz. İsterseniz beraber başlayalım. Modeli ikinci kez kuruyoruz. Modelin birinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Birinci sıra ön yüzünde ilmeklerimizin tamamını düz örerek devam edelim. İkinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra ilmeklerimin tamamını ters örüyorum. İkinci sıra arka yüzünde ilmeklerimizi ters örerek sıra sonuna kadar devam edelim. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra dört ilmek düz. Kenar ilmeğinden sonra dört ilmek düz, bir ilmek ters. Bakın tam şöyle ortadaki ilmeğe denk gelen ilmeğimizi ters örüyoruz. Tekrar beş ilmek düz. beş düzden sonra ortaya gelen ilmeğimizi ters. beş düz, bir ters. Sıra sonunda dört düz. Sıra başında ve sıra sonunda dört düz, ortalarda beş düz ilmeğimiz olacak. Buna dikkat edelim. Bakın şöyle birer tane ters ilmeğimiz var. Tam ortalara denk gelen ilmeklerde. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki, üç ilmek ters ördüm. üç ilmekten sonra bir düz, bir ters, bir düz. Şöyle. Devamında üç ters ilmek, üç tersten sonra bir düz, bir ters, bir düz.
Yine üç ters ilmek, bir düz, bir ters, bir düz. Sıra sonunda yine üç ters ilmekle sıramı tamamlıyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şöyle. Beşinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra üçüncü sırada yaptığımız gibi olacak yine. bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm sıra başında. Bir ters ilmek. Şimdi beş düz ilmek. beş düz ilmekten sonra bir ters ilmek. Bakın şu üçüncü sırada yaptığımız ortadaki ilmeğin üzerine yine bir ters ilmek yaptım. beş düz, bir ters. Sıra sonunda dört düz ilmekle sıramı tamamladım. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. beşinci sıramızı tamamladık. Bakın buradaki şöyle dört ilmek pirinçlerimiz var. Altıncı sıra arka yüzünde kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi ters örerek devam ediyorum. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi ters örüyoruz. Yedinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra üç ilmek düz. iki, üç ilmek düz ördüm. Bir ilmek artırma yaptım. Şu üç ilmeği toplayacağım ama ortadaki ilmeğimi öne alacağım önce. Şu şekilde ortadaki ilmeğimi öne aldım. Öndekini arkaya aldım. iki ilmek bu. Bir de sonrakini aldım. Toplamda üç ilmeği şöyle üçünü bir düz ördüm. Tek ilmek çıkardım. Bir artırma daha yaptım. İlmek sayımız yine aynı. Devamında üç ilmek düz, bir artırma, ortadaki ilmeğimizi öne alalım. Şu ikisini yerini değiştirdim. Bakın ortadakini öne aldım. Daha sonra bu üç ilmeği topladım, düz ördüm. Tek ilmeğe düşürdüm. Devamında tekrar bir artırma yaptım. üç ilmek düz ördüm. Şöyle göstereyim. Yine bir artırma. Ortadaki ilmeğimizi öne alalım.
Öne aldım ve bu üç ilmeğimin üçünü bir toplayarak düz ördüm, tek ilmeğe düşürdüm. Devamında bir artırma yaptım. Sıra sonunda üç düz ilmek, bir de kenar ilmeğimi düz örerek sıramı tamamladım. sekizinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi ters örerek devam ediyorum. Son sıramız, modeli iki kez kurduk arkadaşlar. Bakın bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Evet, modeli iki kez kurduk arkadaşlar. Bakın model böyle devam edecek. Şöyle sekiz sıranın tekrarından. Modelde kaydırma yok. Hep üst üste aynı şekilde kuracağız. Bir parça da daha önce hazırladım. Şöyle modelin ilerlemiş halinde görmeniz için. Bakın nasıl güzel duruyor şöyle. Şuralar şöyle kabarık kabarık. Pirinç modeli bu aralar. Bunda da şöyle tekstil tipi lastik kullandım. Model lastik istiyor. Lastik üzerine başlarsanız daha düzgün olur. İstediğiniz lastiği kullanabilirsiniz. Ben bunda da bunu tercih ettim. Kanalımda var yapımı. İsteyen olursa linkini bırakabilirim. Modelin arka yüzü de bu şekilde. Bakın gayet güzel, şöyle temiz bir görüntüsü var. Yakadan başlama örgülerinizde de kullanabilirsiniz. Şöyle bir görüntüsü olur. Bu modeli yetişkin örgülerinde, çocuk örgülerinde hepsinde kullanabilirsiniz. Gayet güzel, uygun bir model. Yelek, hırka, süveter, şal yapımında, e, şeyin, battaniye, bebek battaniyesinde altında astar kullanırsanız onda da kullanabilirsiniz. Yani bebek battaniyesi yapımında kullanırsınız. Altında da tekrar astarlı kumaş geçirilince harika olur. Çanta yapımında, patik, çorap hepsinde kullanabileceğiniz güzel modellerden. Sizler de nelerde kullanacaksınız arkadaşlar bu modeli? Onları yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Beni buraya kadar izlediyseniz bir beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.